Karşıyayız. Amacımız sadece burada yapılan eyleme, hocalarımıza ve öğrencilere dayanışma içerisinde bir destek vermektir. Ama bunu bile bize çok gördüler. Milletin iradesiyle seçilmiş milletvekillerinin önüne polis barikatı kurdular ve bizim aşağıya inmemizi engelliyorlar şu anda. 2024 yılında Türkiye'deki üniversite manzarası böyle bir durum. Burada arkadaşlarımızla birlikteyiz. Hep beraber sonuna kadar mücadelemizi vereceğiz. Biz oraya gideceğiz. Onlar istese de istemese de biz bu iradenin gereğini yerine getireceğiz.
Mezuniyet akışı olduğu için yarım saatle sınırlı bir planlamamız vardı. Buraya güvenlik güçlerini yığarak bunu 1,5-2 saate yayanların demek ki mezuniyet için gelen velilere, ailelere de saygısı yok. Onların aslında Boğaziçi Üniversitesi'ne saygısı yok. Bir şeyden rahatsızlar ki kamu adına gelen, denetim için gelen milletvekilinin buraya girmesinden bir rahatsızlıklar ortaya çıkıyor. Biz Türkiye'nin her yerinde, her üniversiteye, her kamu kurumuna girme yetkisine sahibiz. Artı milletvekilinin dokunulmazlığı para cukkalamakla alakalı değildir. Tam da bu konuda buralarla alakalı bir dokunulmazlık hakkımız var. Gizliyken hiç kimse bize dokunamaz. Biz bu arkadaşlara onlardan çok saygı duyduğumuz için oraya gittirmiyoruz. Ama biraz sonra gideceğiz biz orada. Fiziki temas kuramazlar bizimle. Şimdiden uyarıyorum arkadaşlar. O yüzden bakın kim bunların amiri bilmiyorum, ortalarda yok. Kadın arkadaşları buraya koydular. Elleri arkada. Var olan yetkimizle ilgili müzakere yapmaya çalışıyorlar. Kardeşim bu benim yetkim ya, neyin müzakeresi? Benim hakkım bu. Milletvekilinin hakkı bu. Yaptıklarını görüyor musunuz? Türkiye'nin kamu kaynaklarını, güvenlik kuvvetlerini burada, yüzlerce güvenlik kuvvetini burada saatlerce tutuyorlar. Araçlarla geliniyor. Bunların yemeği içmesi var. Ne kadar saçma değil mi? 15-20 dakika duracaktı, gidecekti. Yani asayiş meselesini abartanlar asayiş meselesidir işte. Görüyorsunuz.
Bu arada başka olağan dışı bir durum daha var. Milletvekilleriyle ilgili durum yasal olarak problemli. Fakat mantığa uygun olmayan başka bir durum daha var. Şimdi benim karşımda bu üniversitenin asli mensupları var. Onları da sokmuyorlar. Yani öğretim üyeleri var, öğrenciler var. Hocamın elinde kimlik kartı var. Diyor ki ben hocayım. Sen kimsin? Dışarıdan otobüse binmiş gelmişler. Üniversitenin öğretim üyesine, öğrencisine sen giremezsin diyor. Bakın bu olmaz. Böyle yönetilmez. Böyle yönetmek mümkün değil bu ülkeyi. Boğaziçi Üniversitesi öğretim üyelerini neden tuttuklarını anlamak asla mümkün değil. Bu arada öğretim üyelerinin önemli bir kısmı da diğer tarafta zaten. Yani neyi tutabilirlerse 5 kişi orada, 15 kişi burada. Tamamen aklını yitirmiş bir yönetim var Boğaziçi'nde.
Biz kamunun bu gülünç hale gelmesi bize azap veriyor arkadaşlar yani.
İnanılmaz.
Üniversitenin yarısını geçtik, burada barikat kuruluyor ya. Bu nedir ya? Yani bu kadar komik duruma düşmeyin arkadaşlar.
Bu arada bilmeyenler için söyleyelim, gitmek istediğimiz yere 100 metre var.
Evet. Zaten gelmişiz.
Bakın bu fotoğraf maalesef Türkiye'nin göz bebeği bir üniversite olan Boğaziçi Üniversitesi'nin içine düşürdüğü durumla sınırlı değil. Bu fotoğraf Adalet ve Kalkınma Partisi'nin ülkeyi yönetemediği gibi üniversiteleri de üniversite olmaktan çıkarıp yüksek lise biçimine dönüştürüldüğünün fotoğrafıdır. Buna hep birlikte itiraz edeceğiz. Hiç kimsenin kuşkusu olmasın.
Ben de özellikle şunu vurgulamak istiyorum. Kadın polis arkadaşlarımızın buraya ön plana, ön safa konmasını şiddetle kınıyoruz. Bunu bir malzeme olarak kullanıyorlar. Kadınların onlara daha kibar davranacağımız ve geçemeyeceğimizi düşündükleri için gerçekten de öyle yaptık. Çünkü onlar bizim çoğu çocuğumuz yaşında kız kardeşlerimiz hepsi. Ama bu davranış modelini de kınıyorum. Kadınların bu şekilde kullanılmasına da şiddetle itiraz ediyorum.
Kamu kaynağının kötü kullanılmasıdır arkadaşlar ve suçtur.
Kesinlikle. Kesinlikle.